iki bin on birden bu yana savaşın yaralarını sarmaya çalışan Suriye halkı çadır kentlerde zorlu bir yaşam mücadelesi sürdürüyor. iki bin on dokuz yılındaki İdlib halkının kendi şehirlerini bırakarak Türkiye sınırına göç etmek mecburiyetinde kalması sonrası yaklaşık bir milyon insan beş ayrı ilimizin sınırındaki bu bölgelerde beş yüzün üzerindeki çadır kentte çadırlarda yaşam mücadelesi veriyor. Günün ilk saatlerinde Aziz kırsalında girdiğimiz bölgede Mukaveme kamp alanında yapmış olduğumuz ve yapımına devam ettiğimiz biriket evlerimizi ziyaret ettik. Ustalarımız canhıraş çalışıyorlardı. yirmi dokuz metrekarelik iç kullanım alanına sekiz metrekarelikte avluya sahip olan bu yeni biriket evlerimizde iki odamız mevcut. beş tondan oluşan su depoları da biriket evleri için hazırlanmış durumda. Tamamlandığında yüzlerce kardeşimizi, ailelerimizi çadırlardan alıp biriket evlerimize yerleştirmiş olacağız. Hani kardeşinin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir dedi ya Efendimiz. İşte bugün kardeşinin derdiyle dertlenenlerin uzattığı eli, onların duasını ve onların selamını ileteceğiz. Bizler için çok mühim bir mesele. Battaniye çadırlarda yaşayan kardeşlerimizin en temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Hazırladığımız bu battaniyeleri hediye edeceğiz. Ve temel gıda kumanyalarından oluşan bir kumanya paketimiz var. Birçok kez bizim sofralarda çocuklarımıza, hatta kendimize beğendiremediğimiz, birçok kez Allah affetsin burun kıvırdığımız o yemekleri o kardeşlerimiz almak için sırada birbirleriyle tartışıyor. Adeta birbirlerinin önüne geçmek için canhıraş mücadele ediyorlardı. Açlık, sefalet, yoksulluk bu kamplardaki yüz binlerce insanın kaderi. seksen hanenin bulunduğu bu bölgeye kömür ve sobalarımızı dağıtacağız. İnsanlar bu sobalarda hem ısınma ihtiyacını karşılıyorlar, hem yemeklerini üzerlerinde pişiriyorlar. Burası için çok büyük bir ihtiyaç bu sobalar.
هجرنا نظام عن طريق القصف العشوائي على المناطق السكانية المأهولة بالسكان، ووضع المخيم هنا مأهول كثير من السكان، حوالي مئة وخمسين عائلة، وضعها مأساوي جدا. والفحم، مادة الفحم، نشكرهم على هذا الدعم شكرا جزيل، ونطلب من الله سبحانه وتعالى ومنهم أن يستمروا بالدعم لهذا المخيم فقير اللي بعازة إلى الدعم من هذه المنظمة ومن منظمات أخرى.
Giyim mağazamızın önemi çok büyük. Buradaki giyim kıyafetlerimizin eksilmemesini, sürekli burayı kıyafetlerle takviye ve destekte bulunmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmış olalım. Çizmeden tutun pantolonlarına kadar, monttan tutun tişörte kadar birçok ihtiyacına cevap verecek ürünler burada mevcut. Buraya gelen çocuklar, buraya gelen yetimler burada giyinerek, buradaki kıyafetleri alarak, mutlu olarak, mütebessim bir şekilde bu kapıdan ayrılıyorlar. Nereye gitsek her yerde akan kanlar, dökülen gözyaşları hep Müslümanların. Bizim bu ahvalimize karşı dua etmek ve ümmetin vahdeti için çalışmak, anlatmaktan başka sanırım elimizden gelen çok bir şey yok. Öyle ümit ediyoruz ki birlik ve beraberlik içerisinde ümmet olduğumuz günleri görürüz diye temennide bulunuyoruz ancak. Çocukların duasını, tebessümlerini size getirdik. Cennette bu ecirleriniz azığınız olsun. Rabbimiz ümmetin, tüm Müslümanların yar ve yardımcısı olsun inşallah.